Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Emin. Bugün sizlerle birlikte P H P Storm üzerinde S F T P ile gcloud'a bağlanıp dosyalarımızı canlı olarak düzenleyeceğiz ve de kaydedeceğiz. Bunları da anlık olarak server'a göndereceğiz. Hemen başlayalım. Bunun için bizlere Putty gerekiyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur, S S H ile uğraşan herkes biliyordur. Ama Putty'nin gen, yani generator sürümünü kullanacağız. Buradan generate diyoruz ve mouse'umuzu şu alanda böyle rastgele oynatıyoruz ve bize oluşturduğu şifreyi veriyor kendisi. Key command dediği kısım bizim kullanıcı adımız oluyor. Buraya ben I M K yeri diyeceğim. Şifremiz bizim S S H üzerinde kullanacağımız şifre oluyor. Şimdilik basit bir şifre koyacağım. Şifre bir iki üç dört yeterli. Şifre bir iki üç dört. Buradan save private key diyoruz ve oluşturduğumuz dosyayı kaydedeceğiz belgeleri şu an. Ben daha önce bir tane oluşturmuştum. Gcloud iki diyelim buna. Kaydedelim. Şu an key'imiz oluştu ve key'i ol-, e, kaydettik başarılı bir şekilde. Burada önemli olan kısım şu bizim key'imiz. Bu key'i Google üzerinde, e, instance'ımıza eklememiz gerekiyor. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Instance üzerine tıkladığımızda, e, instance'ın özellikleri geliyor ve buradan düzenleye basıyoruz. Aşağı kısma geldiğimizde S S H anahtarı diye bir kısım görünüyor. Buradan bir kendimiz S S H ekleyebiliyoruz. Şu an sıfır tane var diyor eklemediğimiz için. Yok, I P adresine girdik yanlışlıkla. PuTTYgen üzerinden şuradaki S S H anahtarını kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Sonrasında kaydet diyoruz. Instance iki örneği güncelleniyor diyor. Evet, şu an kaydettik instance'ımızı. Hemen bunu test etmek için Putty'yi açabiliriz arkadaşlar. Putty üzerinde, e, connection kısmında S S H kısmına geliyoruz. Out kısmı var. Buradan bizim kaydettiğimiz out, e, dosya, dosyamızı gcloud iki nokta P P K dosyamızı açıyoruz. Daha sonra tekrar yukarı gelip sunucumuzun harici I P adresini yapıştıracağız. Şu, e, hostname ya da I P adresi yazan kısma. Open dediğimizde Gördüğünüz gibi login as diyor. Burada kullanıcı adımızı gireceğiz. A M K Y R diye S S H üzerinde oluşturmuştum. Buraya da şifresini gireceğiz. Şifremiz zaten şifre bir iki üç dört diye oluşturmuştum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde e, connection sağladık S S H ile birlikte sunucumuza. Şimdi bunu kapatıyorum ben. Bu işlemi bizim e, P H P Storm üzerinde canlı olarak dosyaları düzenleyeceğimiz şekilde getireceğiz. Öncelikle bunun için zaten kendi tool'u mevcut. Ayrıyeten bir plugin falan indirmenize gerek yok. Buradan deployment kısmına giriyoruz. Configuration var. Configuration kısmına giriyoruz. Add diyoruz. Burada S F T P yani S S H F T P kısmından server ismimizi yazıyoruz. Ne diyelim? MyWebApp diyor diyeceğim ben. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kısım geldi. Ee, bunun için burada S S H configuration dosyamızı seçmemizi istiyor. Buradan configuration kısmına e, artı diye bekliyoruz. Hostname'imizi buraya yapıştıracağız. Host'umuzu. Username'i A M K Y R diye ekliyorum. Burada keypair olarak geçiyor bu dosya bizim. gcloud iki P P K dosyamızı seçip buraya OK diyoruz kısacası. Buradan e, passphrase var. Bu da bizim oluşturduğumuz şifre oluyor. Şifre bir iki üç dört yazmıştık. Test connection dediğimizde evet, successfully connected diyor. Buna OK diyoruz. Apply dediğimizde ve OK dediğimizde şu an e, connection'ı bir daha kontrol edelim istiyorsanız. Evet, yine connected diyor successfully. Şimdi burada esas önemli kısım mapping denen kısmı. Yani bizim lokaldeki dosyalarla sunucu üzerindeki dosyaların e, map edilmesi gerekiyor. Birbirine işaretlenmesi gerekiyor. Bu yüzden bizim deployment path dediği kısım sunucu üzerindeki kısım oluyor. Sunucuda hangi klasörü biz deployment yani e, geliştirmek amaçlı kullanıyorsak onu da buradan seçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi tüm dosyalar burada görünüyor. E, burada genelde e, home içerisinde oluşturuyorum ben dosyaları. Home, A M K Y R. Ben buraya My Web App diye bir e, klasör oluşturmuştum daha önceden. OK diyoruz. E, buraya da OK dediğimizde şu an mapping işlemi tamamlandı. Automatic Upload'u açıyorum ben şu an. Automatic Upload'u açtığımız için her dosya oluşturuşumuza ya da editlememize dosyalar tekrar sunucuya yüklenecektir otomatik olarak. Hemen bir denemesini yapacağız. Yapalım şuradan. S S H My Web App yani mapping yaptığımız klasör e, içerisine ben bir dosya oluşturacağım. Basit bir e, H T M L dosyası olsun. H T M L beş dosyası, adı index olsun. Şu an S S H My Web App içerisine bir dosya oluşturduk. Ve görmüş olduğunuz gibi aşağıda Automatic Upload Completed diyor. Ben burada her değişiklik yapmama kaydet dediğimde sunucuya otomatik olarak dosyalarımız yüklenecektir.
Yani sizin ayrıyeten tekrar geri yüklemenize gerek yok. Böyle canlı olarak geliştirmelerde bulunabilirsiniz web siteniz üzerinde. Ee, şu kısma gelirsek, eğer daha önceden siz dosyalarınız oradaysa, web üzerinde varsa ve bunu yeni yapacaksınız. Hani sıfırdan bir projeye başlamayacaksınız. Bunun için Tools kısmında yine Deployment'ta Sync with Deployed to diye bir seçenek var. Buradan e, eşitleme kısmını açabiliyorsunuz. Şu an herhangi bir eşitlenecek bir şey olmadığı için Nothing to Show çıkıyor ama siz buradan ayrıyeten yaptığınızda şu tuşun, C T R L Enter tuşunun çalışması gerekiyor ve web üzerindeki tüm dosyalarınız lokale indirilip böylelikle bir eşitlenme sağlanacaktır. Sağlanıyor. Daha doğru olacak. Şu an sunucu üzerinde bir Apache Server vesaire çalışmadığı için canlı olarak değişiklikleri gösteremiyorum ama konsol üzerinde görüyorsunuz, görüyorsunuz zaten. İsterseniz bunları e, Putty üzerinden de bir bakalım hemen hızlıca. Connection S S H üzerinden, üzerinden out'a giriyoruz. Browse ediyoruz. Oluşturduğumuz P P K dosyasını seçiyoruz. Session'dan I P adresimizi yapıştırıyoruz. Instance'ımızın I P adresi burada. Buraya yapıştır. Bir tane yapıştıracağız. Burası niye bu kadar uzun oldu? Bunu bir tane yapıştırdık. Open dedik. K yere demiştik. Bir şifre bir iki üç dört. Evet. L S diyelim. C D diyorum. My web My web app içerisine girdim. Nano. Gördüğünüz gibi benim burada yaptığım değişiklikler anlık olarak buraya da gönderiliyor aynı şekilde. Konsol üzerinden de görüntüleyebilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip edebilirsiniz, etmeyebilirsiniz. Görüşürüz. Kapatıyorum. Dükkanı kapatıyorum. Sen kaydı kapatma. Kaydını durduralım yavaştan. Bu arada bu nereye kaydediyor ya? Kapattım. Exit. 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 Bunu kapat. Kapan. Sesimizi de kapatalım artık.